Bi dene bence'den ıspanak graten. Temizlediğimiz beş yüz gram ıspanağı doğruyoruz. Bir orta boy soğanı ince ince doğruyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağı tavaya alıp doğradığımız soğanları yağda kavuruyoruz. Ispanakları ekleyip tuzla birlikte orta ateşte kavuruyoruz. Damak zevkine göre karabiber ekleyip ocağı kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Beşamel sos için üç yemek kaşığı sıvı yağda iki buçuk yemek kaşığı unu kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. iki buçuk su bardağı sütü yavaş yavaş eklerken topaklanmaması için hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Sos kaynayıp kıvam alana kadar karıştırmaya devam ediyoruz ve kaynadıktan sonra ocağı kapatıyoruz. Soğuyan ıspanağın içerisine bir adet yumurta kırarak iyice karıştırıyoruz.
Uygun bir fırın tepsisine ıspanağı alıyoruz. Üzerine beşamel sosu döküp bir iki kaşık kadar bırakıyoruz. Ispanak ve sosu iyice karıştırıyoruz. Ayırdığımız sosu üzerine döküp düzeltiyoruz. Üzerine bolca rendelenmiş kaşar peyniri seriyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Ispanak graten tarifimiz hazır. Dilimleyerek servis edebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Tariflerimizin daha fazla kişiye ulaşması için sosyal medya hesaplarından beğendiğiniz tarifleri paylaşarak ve kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz.